Herkes cennete gitmek istiyor değil mi? Kesin. Burada cehennemde yanacağını düşünen var mı? Yok. Hiç kimse kendine onu yakıştırmaz çünkü. Yani ben kesin cehennemde yanacağım. Kesin beni kazığa oturturlar. Var mı? Herkes içten içe ödüllendirileceğini zanneder. Ve yani birçok inanışta da hani öldükten sonra hani ödüllendirileceksin. Yani bu dünyada tatmadığın bütün zevkleri tadacaksın. Hepsi değil inşallah. Hepsi ise durduk yerde şimdi yani. Öldük diye de bu kadar zulme gerek yok. Eee madem ki öldünüz hadi bakalım. <laughs> O kadar da ölmedik. <laughs> Biz de ölmedik. Bırakın lan. Herkes cennete gitmek istiyor. Benim tavsiyem kalabalık ya nasıl olsa. Böyle cennet tabelasını gördün mü abi orada? Böyle götüm götüm ilerleyeceksin oraya. Zaten bizimkileri orada görürsün böyle küçük küçük ilerler. Gel, gel babacığım, gel baba. Gel abicim. Büro! Buradayız abi. Tamam babacığım bir dakika diye. Neler? Burası Hristiyanların kardeşim. Tamam kardeşim ne var ya? Allah Allah. <laughs> Kavga çıkar kavga. Çünkü cennet işte bu dünyada tatmadığın bütün her şeyi var. Hep güzellik, hep güzellik. Öbür tarafta yanıyorsun şimdi. Kim tercih eder? Yanıyorsun dediğim o filmlerde gördüğün gibi alev malev değil yani. Şimdi biraz yanacaksın sonra cennete. Tahmin ediyorum öyle. Çünkü hafif bronzluk her zaman değil mi baba? Bugün bile şimdi cennette böyle hiç yanmamış amele hani. Hafif cennette hafif böyle bir bronzluk iyidir yani. Hafif yanacaksın. Nereden? Baba cehennemdeydik be. Ne yapalım? Nerede şeyler nerede? Avokado falan nerede? <laughs> Ananas falan. Güzel tropik meyveler. Günahını da böyle hani alevlerin içinde çekmiyorsun. Akıllı fırın var. Giriyorsun. Tabii günahını teknolojik düşün kardeşim. Günahın ne yazıyorlar oraya? Yazılıyor işte. İlk günahı şu. Tut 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 tut. Gir abi gir. Ne oluyor ya? <laughs> Değil mi? Bir de karşında video, televizyon, kasetini koyuyorlar. iki Mayıs seksen yedi, baldıza sarkarken. Montaj bu! Falan. Montaj tabii. <laughs> Zaten montaj olduğu için yanıyorsun orada. <laughs> Herkes biraz keyif yapacak, biraz yanacak. Şimdi tabii yani sizin durumunuz şu. İnsan bunu hani kabul etmesi zor oluyor ama neticede hani bakın anlattığım kadarıyla bir tatsız bir şey.